Karşınızda ya. Bu videomuzda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi köşeye sıkıştırılmış bir adam var. Ve bu adamın kim olduğunu ve nasıl birisine dönüşeceğini göreceksiniz bugün. Hazırsanız bu efsanevi videomuza başlıyorum. Aha. Ha, şerefsizler, kovboyun adamları, gelin bakayım buraya. Ha, hepinizi yakıp küle döndüreceğim. Ama hepinizi yakarsam çok kalabalıksınız yani. Baş edemem sizle. Ha. Bir saniye abisi. Ha, benim mekanıma o kovboy nasıl gönderir adamlarını? Ha, kovboy seni öldürmemizi emretti. Ne? Yanlışlıkla sen ölmeyesin. Aa, öl artık. Ayı. Resmen ölmek bilmiyor şunlar. Hepinizi öldüreceğim. Ha, kovboy benim ortağımdı. Ama bana ihanet etti. Ha, tüm mekanı kendisine istiyor şerefsiz kovboy. Ha, o şerefsizi bulup öldüreceğim tabii ki de. Aha. Kimle sen miydin? Gel bakayım buraya. Ha, efendim kovboydan bana selam söyle. Uzi mi lan o? Yo, tabanca. Ben de bir şey sandım. Ha. Gelin bakayım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ha. Ha, bir saniye canım. Şöyle. Ha. Gizleyeceğim, mermim azaldı. Şimdi buradan vuracağım şerefsizi. Gel bakayım buraya. Ha, işinizi bitireceğim sizin. Teslim olun ya da geberin. Keşke bomba atsaydım biraz önce. Çok kalabalıklardı o zaman. Ha. Sen şunu ayağından vuracağım. Ha. Geliyor yine bana vurmaya. Şerefsiz. Hem de arkamdan ha. Gel lan buraya sen. Aa, işte adamın kolunu böyle kopartırlar. Sen. Gel lan buraya. İşte ne oldu? Adamı böyle küle döndürürler. O kim? Ha, sen miydin? Gel bakayım. Hatta bir saniye, ben bunu yakarım. Hmm. İşte böyle. Oh! Korkak. Ateşten korkuyor ya. Gelmek istemiyor bu yüzden. Aa, sen kendinde yanmakta ol. Seni de yakacağım. Hepinizi yakacağım. Kovboyu da yakacağım. O kovboy da sırasını beklesin. Ha, yanın bakalım, yanın. Ama yanırsam daha fazla adam gelir. Bu yüzden benim acilen bunları biçmem lazım. Hem de çok acil. Süper oldu lan. Dördünü birden avladım. İşinizi bitireceğim. Öleceksin artık, öl. Şerefsiz. Ah, öl artık dedim sana. Ah, işini bitireceğim lan ben bu adamın. Tamamdır. Ah, beni sıkıştırmak ha. Ulan kovboy nerede? Çabuk yerini söyleyin. Kovboyun yerini söyleyeni affederim. Asla. Demek asla. O zaman kaderiniz belli. Hoşça kalın yavrularım. Şu ölmemiş, bir daha. Vuralım, tamamdır. Hala mı ölmedin lan sen? Ayı. Ayı herif resmen. Sen de öl. Ha, tüm mermimi sıktım, boşalttım. Bu ayılar niye ölmüyor? Neyse artık kaçalım. Mekanda çok kalabalıklaştılar.
Allah kahretsin, bir sürü adam var. Aa, bir saniye. Aa, ha, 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 ha. İşte adamla böyle oynarlar. Ha, C patlayıcı. Gelin bakayım siz buraya. Sizi şöyle bir akıllandırayım, uslandırayım değil mi? Şununla vuracağım hatta. Gel bakayım. Sen de gel. Tamam. Sen nerede kalmıştın? Seni bekliyordum la ben. Gelseydin ya. Şerefsiz alçak. Aa, on dokuz saniye kaldı. Bundan sonra bunlar artık gelmeyecekler. Bak arkada da bir tanesi var. Gel, gel. Hoş geldin. Tamamdır. Buranın işçilerine bir şey yapmıyorlar. Benim için gelmişler resmen. Bakın. Orada işçiler var. Onlar neden bir şey yapmıyorsunuz ha? Neden? Sen de gel, öleceksin. Aa, aa, kovboy. Ulan demek erkekliğin tuttu ha? Gel bakalım buraya kovboy. Ulan pek de güçlü silahım yok ki. Ulan boşaltacağım minigun üzerine. Aha, ölecek la. Aa, gıdıklan bakalım, gıdıklandığını san. Aa, herif çok güçlü birisi. Ha, istediğin kadar güçlü ol. Ha, bir saniye canım, minigunum ateşlenmesi lazım. Ha bak kerize. Ha, kırmızı dairenin arasında beni öldürebileceğini zannediyor. Ha, öleceksin kovboy, öleceksin, yaşayamayacaksın. Bu hayatı sana dar edeceğim. Şunlara bir bomba atalım, susun siz. Burada abileriniz var. Ha, şu minigun bir de ateşlenecek. Ha. Lan ooo, nereye düştüm? Ha, suya düştüm. Puh. Ah, şu kovboy beni çileden çıkarttı. Ne? Aa, şuradan neden tırmanamıyorum? Ha, kovboya kaçtığımı düşünecek. Ha, küstüm ben. Şaka lan, ne küsmesi. Kovboyu bulup öldüreceğim. Ha, şerefsiz bir de gülüyor. Aa, kime vuruyorsun lan sen kovboy? Nerede o keriz? Nerede la? Lan minigun şimdi başlayacağım la. Şununla vuralım bari. Gördünüz mü? Aa, orada herif. Ha, gel bakayım sen gel. Oradan o tarafa vuramıyorum değil mi? Aynen. Oraya vuramadığım için şanslı bu adam. Şimdi silahımı değişiyorum hemen. Öldüreceğim seni. Allah kahretsin, herif çok güçlü la. Hmm, aa, öldüm la. Aa, kahretsin, bir türlü öldüremedim şunu. Ha, ama canın yarıya öleceksin ha. Şu elektrik bana değmesin de. Aa, bir saniye la. Konuşabiliriz. Ne konuşması, dalga geçiyoruz herhalde. Gel bakayım buraya sen ha. Ama ölmek de bilmiyor ki bu adam. Lan tüm mermim boşaldı senin üzerine. Aa, zıpla. Zıpla la. Tamamdır. Resmen benim üzerime atacak o şeyini. Aa! İşte şimdi battık la, bu herif öldürecek bizi. Hemen kalkan al hemen. Aa, güzel. Zor yırttım adamdan.
Ha, böyle çok zayıfım. Benim daha güçlü olmam lazım. Bomba değil la, kalkan. Ha, evet şundan. Alalım birkaç tane, tamamdır. Sen gel bakayım buraya. Şimdi benim gazabıma uğrayacaksın. Nasıl ben de bilmiyorum ama. Ha, siz çekilin dedim size. Burada sizden büyük adamlar var herhalde, değil mi? Geber. Ha ha ha. Bir saniye, bunun canı nasıl doldu? Ya olamaz, olamaz, hayır. Oo, dolan canını ben boşaltacağım. Kovboy. Niye ölmedi lan? Gerçi niye ölmedi ki? Ha, şimdi ölme de görelim. Askeri silah. Boss'u bile tek atıyor bu. Yani normal bir boss'a. Bu adama da tek atar inşallah. Lan herif beni sıkıştırdı. Köşeye sıkıştım. Ha, öldüreceğim seni. O beni öldürecek. Allah kahretsin, herif çok güçlü, bir saniye la, döner de yapıyor herif. Ha. O herif iyice delirmeye başladı. Akli dengesini yitirecek lan. Ben bunun için üzüldüm şaka lan, bunun için ne üzüleceğim? Bir saniye lan, herif çok güçlü. Bir şeyler yapıp onu durdurmam lazım. Aa, ne yapacağım ben de bilmiyorum ki. Aa, sabahtan beridir kalkan alıyorum, bir tane kovboyu öldüremedik. Ama gerçi öldüremeyim, çok güçlü. Adı üstünde kovboy. Aa, sakın bana atma onu. Aa, şimdi bitireceğim senin o taraf. Aha, o tarafa attı, bana değildi lan. Lan şu var ya, şu, şu izin vermeyecek. Oh, şimdi bitireceğim ha kovboy. Yapma şunu kovboy. Lan o kırmızı noktadan bana nasıl değiyor anlamıyorum. Aa, yeter artık, bu adam iyice delirdi gerçekten. Hasta mı oldun lan manyak? Kendi kendini öldürecek sonunda. Aa, bu iş yeter artık. Aa, bu işi roket çözer. Evet. Başka türlü öldüremeyeceğim arkadaşlar sanırım. Hani herif soytarıyı görüyor musunuz? Çok güçlü. Şimdi onun gücünü keseriz. Lan kesemiyorum ki. Lan sabahtan beridir. Ulan ben bu oyunu neden bu kadar zayıf oynamıyorum anlamış değilim. Ben bu kadar zayıf değilimdir normalde. Ama küçücük canı kaldı, birazdan ölecek. Ömrün uzun değil kovboy. Lan benim ömrüm daha kısa gibi görünüyor. Ay yeter ama. Öl artık. Ölmüyor lan herif. Lan şimdi kendini canlı çoğaltırsa bir şey söyleme. Öl. İşte bu kadar. Ah ha ha ha. Kovboyu nihayet öldürdüm. Hani adam sabahtan beridir ölmüyor, biliyor musun kardeş? Ne?
Lan ben buna niye söylüyorsam artık. Ha, benim çok daha güçlü olmam lazım. Evet evet. Benim daha fazla güce ihtiyacım var. Bu yüzden arkadaşlar biliyor musunuz ne yapacağım? Profesör Brown'a gideceğim. Brown bana çok güçlü şeytan iksiri hazırlayacak. Ben de o iksiri içeceğim ve ölümsüz olacağım. Ha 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 ha. Profesör Brown çok keriz birisi. Yani bana neden karşılıksız iyilik yapıyor ben de anlamıyorum. Ama çok keriz bir adam. Ha, yani karşılıksız iyilik yapması çok saçma ama neyse işte. Neyse şöyle. Aha, lan araba yamuldu resmen. Ben acilen profesörün yanına gitmem lazım. Profesörün şimdi iksirinden falan içeceğiz değil mi? Lan geçen gibi Hacker'da da olmasın aynısı. Kediye falan dönüşürüz sonra kötü olur. Neyse şöyle gidelim. Gevezeliği boş verelim. Hmm, Profesör Brown bayağı uzaktaydı değil mi lan? Aynen. Ama merak etmeyin ben profesörü bulurum. Yani bende öyle bir yetenek var. Hmm, şimdi gidelim. Allah vere de çok kötü bir şey gelmeye başımıza. Gerçekten de çok güçlü olmanın yolunu bulalım. Yani gördünüz mü kovboy yani bizi az daha öldürecekti. kırk tane kalkan değiştirip zorla öldürdük. Ama neden bu kadar zor ben onu anlamadım. Aa, şimdi ama anlayacağım. Artık kovboy değil hiç kimse beni öldüremeyecek. Profesör Brown'un yanına neredeyse vardık. Ah, profesör geldim. Ah, profesör ne yapıyor la? Hoş geldin. Ben de seni bekliyordum. Bu ne biçim bir ses profesör? Profesör bayağı bir değişmiş. Ha, karışım içeride. Ha, demek içeride. Ha, siz bana neden karşılıksız iyilik yapıyorsunuz ki profesör? Şu an telefonla konuşuyorum. Tamam tamam konuşuyorsan konuş be. Neyse şimdi iksir içip çok daha güçlü olacağım. Evet. Ha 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 ha. Ha, gidelim hemen. Ha, profesör orada. Güzel. Şöyle arabayı şuraya çekelim. Güzel. Profesör. Nasılsın profesör? Ha ha. E, evet efendim. Lan profesör nasılsın dedim sana. Aa, şu çocuğu. Ne oldu çocuğun işini hallettin mi? Evet Hacker efendim içeride. İksiri içiyor şu an. Aha. Sanırım iksiri içti. O patlama şeytan patlaması. Güzel. Demek adam iksiri içirdin. O zaman artık işime yaramazsın. Şey, e, efendim nasıl yani işime yaramazsın derken? Ha sen anlamadın. Şimdi o zaman anlatırım. Ha ha ha. Ha, ha.
Güzel. Profesör artık benim hiçbir işime yaramaz. Şimdi bu adam dünyaya bir sürü kötülükler yapacak. Ben de o kötülükleri uzaktan izliyor olacağım. Ha ha ha. Yeni ortağım. Aferin sana yeni ortak. Ha. Nihayet herifi de şeytan yaptık ya. Şimdi hemen uzamam lazım buradan hemen. Herif beni kendisini yani benim şeytan yaptığımı öğrenirse çok sinirlenir. Şimdi ben kaçayım ha. Buradan uzayamıyorum da. Neyse kaç hadi hadi kaç. Ne oluyor la bana? O iksir çok kötü bir... Ulan konuşamıyorum. Üf, çok kötü oldum. Ah, hemen bunu profesöre sormam lazım. Sanırım iksir yan etki yaptı. Profesör. Neredesiniz profesör? Profesör nerede be? Beni bu hale dönüştürdü. Nereye gitti bu adam? Yoksa beni kandırdı mı? Envanterim. Envanterime ne oldu? Envanterim niye değişti ki? Bu ne biçim bir ses? Kime dönüşüyorum ben, Allah kahretsin. Profesör. Profesör ya öldü ya da beni burada bırakıp gitti. Ulan kesin beni kandırdı o adam. Ulan var ya profesör. Seni bulup öldüreceğim gerçekten. Birisi onu öldürdü ya da kaçtı gitti. Beni sattı. Göstereceğim ona. Göstereceğim. Aa. Aa, siz. Gelin bakayım buraya. Hmm. Bakalım bana nasıl karşı koyacaksınız? Ha? Nasıl? Ah, benim gücümle hiç kimse baş edemez. Artık eskisinden çok daha güçlü hissediyorum kendimi. Evet. Sesimin değişmesinden belli zaten. Ah, şimdi geri tek bir şey kaldı. Profesörü bulup intikam almak. Ya da bunu yapan her kimse. Sağ falan navigasyonu şuradan sil, tamam. Evet, şimdi gidip sahilde birazcık şeytanlık yapalım. Evet, birilerini kavga ettirelim mesela. Ha ha ha. Hemen gidiyorum. Ha ha ha. Şimdi iyi izleyin bakın ha. Bu iki kişi hırsızlık yaptı. Kaçın kaçın. Polisler sizi yakalarsa çok kötü bir kaderiniz olur. Kaçmalısınız. Normalde bir şeytan olduğum için polisler beni görür. Ah, bu nasıl beni görüyor lan bu? Ben bunu öldürürüm. Sadece bu herif beni görebiliyor. Başka hiç kimse. Bakın polisler bir kadını kovalıyor.
Aa, bak şu herifi hırsızlık yaptırttım. Şu da onun karısı. Aa, tamamdır, öldü. Güzel, aferin sana koçum benim. Ha, koçum. Aferin, sen çok akıllı birisin. Aa, sen, sen kaçma lan, kaçma. Lan erkek ol biraz be, erkek ol. Şu polisleri dövmek vardı ama korkuyor. Evet, şimdi daha fazla adam bulup işini bitirmem lazım. Bence daha fazla adam bulma. Git başka adamları döv. Onların paralarını al, değil mi? Ha, ha, ha. Şunları dövebilirsin mesela. Hadi koş. Hayır ya, onlar çok kalabalık, ben onları nasıl döveyim? Korkak herif. Bir adam dövemedin ha. Bakın şuna. Ha, ha, ha. Aa. Vur hadi şunu, vur vur, iyi vur. Ha, tepesinden vur. Selam da söyle bana. Görüyor musun? Ben bir şeytan olduğum için beni görmüyorlar. Arada bir kurşun bana değiyor ama olsun. Önemli olan benim görünmez olmam. Vur hadi vur. Normalde bu tipler bana saldırır değil mi? Ama beni göremiyorlar. Vur şu dondurmacıyı da vur hadi vur. Lan dondurmacıdan mı tırstın? Vur hadi. Şişkonun önde gideni. Bak hatta ben engelinizi kaldırdım. Güzel. Buradaki işim bitti. İnsanları yavaş yavaş kötü yapıyorum. Ha ha ha. Herkes şeytan olacak. Evet. Herkes karanlığa hizmet edecek. Şimdi başka şehirlere gidip başka yerlere kötülük yapacağım. Evet. Hatta bir saniye lan. Kendim de kötülük yapabilirim. Evet. Ha. Şimdi kendimizi görünür yapalım. Şu arabaya bana lazım. Gel bakayım sen. Sahibi umurumda bile değil. Gel bakayım, kaçma git. Gel buraya, sen değil lan araba. Gel. Sen bana lazımsın. Cincik araba. Şu askeri karargahın önüne gideceksin. Şimdi sadece bununla yetineceğimizi sandınız. Aa, sen de ağaca değ. Tam kafaya. Uyan hadi uyan. Burada bayağı bir eğleneceğiz arkadaşlar. Bayağı bir eğleneceğiz. Şunu kaldırabiliyorum değil mi? Şu parayı şunun... Aha, yapamadım lan. Ho, gel bakayım. Al şunu. Aha. Süper. İstediğim her yere kötülük yapabiliyorum. Çok güzel oluyor bu. Şimdi askeri karargahın tam üzerine zıplama vakti. Buradan zıplayabiliyor muydum değil mi ya? Ha? Koskoca şeytanım lan, bu duvardan mı zıplayamayacağım? Hmm. <laughs> Beni görmenizin sebebi kendimi görünür yapıyor olmam. Ama özel güçlü silahlarımı unuttunuz. Şeytan silahları. Tüm askeri karargahı birbirine katacağım. Şimdi iyi izleyin. Neredesin? Tamamdır. Siz birbirinize kendi halinizde göbek atın.
Sen şuraya git, defol. Sen de gel. Gel. Tamamdır, bak bir de ısrar ediyor. Tamamdır. Gördüğünüz gibi hepsini öbür tarafa postalıyorum. Tank. Tank da bana lazım olacak. Ha? Askerlerin beni görmesini sağlamam birazcık eğlenmek istediğim anlamına gelir. Evet, eğlenmem lazım sonuçta, değil mi? Benim de buna hakkım var. Kutuları hareket ettiremiyorum ama bunlara oynayabiliyorum. Bak. <laughs> Ha, siz gelin bakayım buraya. Siz nasıl abinizin sözünden çıkarsınız ha, nasıl? Ölün bakalım. Ha, duvara ne pis çarptı. Sen de mi istiyorsun? Gel gel. Bak bak bak. Aha. Lan mermim bitti, dua et. Ya da etme. Lan sen niye ölmedin abisi? Bir saniye. Siz miydiniz? Neredesiniz la? Siz bana nasıl vurursunuz? Hem bir saniye lan. Ben ölümsüzüm, ölmem ki. Sizin gibi kerizler mi öldürecek beni? Aha, ben artık bir şeytanım. Şeytan. Şimdi artık buralardaki işimiz bitti. Uçarak gidelim. Ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadardı. Eğer daha fazla böyle süper animasyon, macera videolarının devamını istiyorsanız ve böyle şeytan videolarının devamını istiyorsanız o zaman arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza da like atmayı lütfen unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye.